Gece sabaha karşı üç kırk beşte Bursa yolu Yeni Sanayi dördüncü Kapı civarı Opet karşısında duyulan silah sesleriyle olay yerine giden polis ekiplerinin yaptığı araştırmalarda yolun Bursa istikametine gidiş şeridinin orta refüje yakın kısmıyla yolun sağ kenar kısmıyla yol kenarında otlar arasında birçok boş kovan bulundu. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmaları devam ederken alarma geçen polisler devlet hastanesine kendi araçlarıyla gelen silahla bacaklarından yaralanmış otuz bir yaşındaki M D ile otuz üç yaşındaki U S adlı iki kişiye tıbbi müdahale yapıldığı bilgisi alarak hastaneye geldi. Polisin yaralı iki kişiyle yaptığı görüşme sonrasında olayın tartışma sonrası meydana geldiği öğrenildi. Öte yandan yaralılar silahla ateş eden kişilerin isimlerinin H A ve M N olduğunu iddia etti. Kendilerini yaralayanları tanıdıklarını ve kişilerin önce kendi araçlarıyla olay yerinden kaçtıklarını söyleyen yaralılar, iki kişinin daha sonra ise ticari bir araçla Susurluk istikametine gittiklerini ifade ettiler.
Araçları boşluktan alıver.
Olay yeri incelemesi sonrası yaralı şahısların aracı incelemek üzere emniyet otoparkına çekildi. Olayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Ya bu çocuklar ya. Üçüncü, bak dördüncü kapıyı geç. Tam şey ya. Yurdun karşı. Yurdun karşı öyle.